Canlar, <clears throat> ben şimdi koştura koştura Lidl'a gidiyorum yine. Lidl'a Türk malzemeleri geldi bugün. Biraz geç kaldım, inşallah bir şeyler bulabilirim. Sevgi zaten söylemişti bana bugün şey haftası diye, Türk haftası diye. Şeyinde gördüm, Lidl'ın sayfasında tulum peyniri vardı. Dedim bir gideyim bakayım, inşallah vardır şansıma. Alayım lahmacun falan, içli köfte. Bir bakacağım bizim buraya neler gelmiş. Çünkü her Lidl'a aynı malzemeler gelmiyor. Kemerimi takmaya çalışıyorum. Dediğim gibi aynı malzemeler gelmiyor her zaman. Bir bakacağım, şansımı deneyeceğim. İnşallah. Frenlerimden de ses geliyor. <clears throat> İnşallah bulurum. İstediğim şeyleri de alırım. Orada da size çekebilirsem birazcık çekerim artık.
Yıllarımı feda ettim senin adın.
Lidl'dan önce bir şeye, Home Bargain'e uğrayayım dedim. Buradan da alacaklarım vardı. Bu <clears throat> Home Bargain yolun üstü çünkü. 10 dakikalık yolu yarım saatte geldim ya. Ay. Şu neredeydi? Dur bakayım. TikTok'ta bir tane sayfaya kayıtlıyım. Orada böyle Home Bargain'e, öbür mağazalara konulan indirimli ürünleri, yeni gelen ürünleri gösteriyor. Ha, anneler günü geliyor diye anneler günü için şeyleri koymuşlar, hediyelikleri. Onu da göstereyim size. Tabii gene hızlandıracağım. Çünkü müzik var. Dur bakalım. Kusura bakmayın, hızlı hızlı çeviriyorum ama hani ben kendi gözümle bakıyorum ya, tak tak tak. Hemen hızlı hızlı bakayım diyorum. Ben değişik ve yeni bir ürün görmedim. Herhalde o büyük şehirlerdeki Home Bargain'de benim daha önce geldiğim, gördüğüm ürünler, yani farklı bir şey yok maalesef. Kadayıf yufkası gelmiş. 1.29. Kadayıf mı? Yok. Böreklikmiş bu. Ha, var ben onda. Ha. Şöyle kadayıf. Kadayıf. Buna kadayıf mı dedim ya? Yufka. Bu ne? Kek. Tulumba tatlısı. Bunu daha önce denemiştim, beğenmemiştim. Bu ne?
Bilmiyorum. Zeytinler, meytinler. Ha, şu güzel oluyor. Şu patlıcan şeyi mezesi çok güzel. İki tane alayım. Ne kadar? 1.49. Başka ne var? Peynir. Peynirim var. Bu ne? Kefir. Burmalı cheese diyor. Burmalı cheese ne kadar? 2.29. Bir tane bundan alayım. Peynir. Aha, Gazi. Gazi tulum peynir. 3.99. İki tane alacağım bundan. Buzluğa atarım. Her zaman bulamıyorum çünkü. Aa, bakayım başka. Bunlar da peynir. Bu ne? Bu da peynir. Aa, peynir de ama benim peynirim var. Ne kadar? 3.99'muş. Türk marketlerinde daha pahalı. Bir tane de bundan alayım. Bu da güzel. Daha buzluk bölümüne geçmedim. Oraya da geçeceğim daha. Aa. Aa. Kirazlı baklavaymış. Zeytinler. Buzluk bölümüne bakayım. İçli köfteyle lahmacun börek falan da varmış. Ha, şu peynir güzel. Ay. Şu peynirli börek güzel arkadaşlar. Bunun içinde domuzlu momuzlu bir şeyler var diyorlar ama yalanmış, yokmuş yani. Arkadaşlar. Pırasalı börek var. Peynirli. Ispanaklı. Ispanaklıyı pek beğenmedim. O peynirli börekler de 3.49 arkadaşlar. Hah.
Sigara böreği kolayından. Ne kadar fiyatları? İçli köfte. Cheese onions. Ama bu cheese onions'lı, kıymalı değil. Bu tavukluymuş. Bu etliymiş. 3.49. Bir tane alacağım denemek için. Beğenirsem tekrardan alırım bir dahaki geldiğinde. Belki bu seferinde yetişemem ama 2.49'muş bu börekler. Bazılarının fiyatları uygun, bazıları pahalı. İçli köfte de 3.49'muş. Ay. Lahmacun göremedim. Allah Allah, lahmacun yok herhalde ya da daha oralara gelmedi. Bu ne? Ha, bakın açma börek. Bu da 2.79. Dondurma. Lahmacun göremedim valla. Yok. Aha buldum lahmacun. 2.49. Bir tane aldım denemek için. Bir tane de böyle pırasalı börek alayım. Bunları buzluğa atarım. Bir gelen olursa falan veya ben acıktığım zaman yapar yerim. Bakın çekirdek falan da gelmiş. Bir paket de bundan alacağım. Mübarek mahrumiyet bölgesindeyiz yani. Fırsat varken kaçırmayayım değil mi? Bir tane de kabak alayım. Domates kurusu. Kameram odaklanmıyor galiba. Aa, bakın Uludağ gazoz da var.
79 pence. Alayım birkaç tane. Ben severim Uludağ gazozu. Normalde Türkiye'dekiler cam şişede bence. Şundan alayım. Nar suyu 1.25. Bakalım başka ne var. Bu da nar eşkisi. 1.49. Aa, benim var. Nar ekşisi. Şöyle teneke sarmalar var. Ay bu son videolarım Lidl oldu. <laughs> Bu neymiş? Valla kurutulmuş meyve çipsi diyor. Sonracığıma bakalım neler var başka. Baharatlar. Şavarma. Bunlar Arapça yazmışlar bazılarına. Bunlar ne? Gül reçeli. Gül reçeli, incir reçeli, nar. Çilek vişne yok herhalde. Kuru üzüm. 2.49. Hurmalar gene. Patlıcan. Bisküvi, biskrem. 1.49. Eve geldim canlar. Ben işte böyle dışarı çıkmam. Çıktığım zaman da eve girmek istemem. <clears throat> Ama gelmem lazımdı. Size Lidl'dan Türk malzemeleri, karışık aslında Türk, Yunan ama bizim Türklerin yediği malzemeleri neler aldım onu göstereceğim. Öbür alışverişlerimi çıkarmadım. Normal ekmek aldım, mandalina aldım. Kırmızı mercimek. Ben Aldi'ye da gittim arkadaşlar. Onu da çıkarayım. Aldi'ye da gittim. Oraya da dedim bir bakayım. Orada da böyle Ramazan şeyi yapıyorlar. Ramazan yaklaşıyor diye Ramazan malzemeleri falan getirmişler. Hurma, mercimek, ne bileyim karışık karışık şeyler ama Lidl kadar değildi. Oradan da kırmızı mercimek aldım. Kırmızı mercimeğim bitmişti çünkü. Keşke Türk pirinci de olsaydı. Onu da aldım. Size onu da göstereyim arkadaşlarım. Siz de böyle İngiltere'de yaşayan arkadaşlar varsa kaçırmayın. İnşallah bu videom böyle hemencecik paylaşılır da <clears throat> izlersiniz, gider alırsınız. Başka ne aldım? Somon aldım. Şu oda spreyimden aldım gene. Muz aldım. Öyle işte. Yani onlar rutin aldığımız şeyler ama bu Türk malzemeleri her zaman bulamıyorum. Dediğim gibi burası mahrumiyet bölgesi. Burada öyle Türk malzemeleri fazla yok. Bu fırsatta kaçmazdı, ben de aldım yani. Hadi benim kameramı, flaşımı da açayım. Zaten alırken size gösterdim ama yine ayrıntılı bir şekilde göstereyim dedim. Şöyle bir paket kabak çekirdeği, bir paket siyah çekirdek, şöyle bir tane sigara böreği aldım. Şimdi diyeceksiniz Özlem yufka alıp sarsaydın etseydin, böyle niye tembel işi yapıyorsun, hazır alıyorsun demeyin hanımlar. Öyle her zaman aniden istediğin zaman yapamıyorsun ama bu pratik olur. Buzluktan çıkarırsın, şipşak kızartırsın, yersin yani. İçli köfte keza öyle yani. Bunu da her zaman böyle saatlerce oturup yapamazsın. Kaç tane var içinde bilmiyorum. 450 grammış. Airfryer'da da pişiyormuş. Bakın fırın kızartmada oluyormuş, tavada oluyormuş, fırında oluyormuş. Yani bir sürü seçenekleri var. Bir de şöyle bisküvi aldım. Bu herhalde biskrem gibi bir şey. Ondan sonra şöyle peynirli börek aldım. Lahmacun. <laughs> Lahmacun bilmiyorum. İnşallah içinde iki tane vardır. Hiç sayısı yazmıyor çünkü. Bir bakacağım bunun tadı nasıl. Şimdilik bir tane aldım. Bundan seneler önce yine Lidl'a gelmişti. Fena değildi lahmacun. İnşallah aynı lezzettedir, bilmiyorum. Eğer beğenirsem yine alırım. Buzluğa atarım. Gamzoş geldiği zaman Gamzoş'a da veririm. Pırasalı şöyle börek aldım. Şöyle biberli bir meze aldım. Çok güzel bu da.
Şöyle patlıcan ezmesi aldım. Normalde bir patlıcanın tanesi burada 99 pence arkadaşlar. Bir patlıcanla bu kadar mesela alıp közlersem bir patlıcanla bu kadar şey çıkmaz. İç çıkmaz. Bu daha uyguna geliyor ve pratik oluyor. Tulum peyniri iki tane aldım. Bunu birini buzluğa atacağım. İnşallah sorun olmaz yani buzluktan çıkardığım zaman. Şöyle patlıcanlı gene bir meze aldım. Bunu daha önce denemiştim. Çok güzel. Şöyle hatta bir tanesi de indirime girmişti. Bunu önce tüketirim. Böyle pratik böyle yemek yapmaya üşendiğim zaman hemen şipşak bunlar. Burmalı peynir. Uludağ gazoz aldım iki tane. Normalde cam şişelerde alıyorum ama buraya tenekede gelmiş. Bir tanesini arabada unuttum. Yolda içerim diye ama hiç açıp içmedim. Bir tanesi arabada kaldı. Başka arkadaşlarım. Bu da kırmızı mercimek şeyden aldığım. Aldi'dan aldığım. Bunu da Aldi'dan aldım. Bir de böyle çiçek yağı aldım. Bu da şeyle nedir adı? Lidl'ın Plus kartıyla %15 indirim vardı. Onun için size diyorum Lidl Plus kart yükleyin. Şöyle bir de turp aldım. Ne olur ne olmaz. Belki gene kendimi eve kapatırım. Çıkmam uzun bir süre. Beni idare etsin bunlar. <laughs> Böyle işte canlar. Heh. Neden görmemişin oğlu olmuş hesabı benimki arkadaşlar. Gerçekten. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ne yapayım gerçekten yani insan kendi damak zevkini arıyor yani. Yurt dışında da yaşasan, Türkiye'de de yaşasan yani bizim yemeklerimiz, bizim damak zevkimiz sanırım daha güzel ya. Vallahi gerçekten. Ben Türk olduğum için çok mutluyum. İyi ki Türk'üm. <laughs> Yani iyi ki bu Türk lezzetlerinin tadına bakmışım biliyorum gerçekten. Öyle işte. Hadi ben şu anda yine karnım acıktı. Hemen kalkıp bunları buzluğa atmam lazım fazla erimeden. Size hemencecik göstereyim dedim. Buzluğa atacağım. Ondan sonra ben hemen gene böyle şipşak bir şeyler yiyeceğim. Karnımı doyuracağım canlar. Kaç saattir bir tane ses ötüyor bir tane. Bir ses ötüyor. Alarm sesi. Komşum da bana yazdı herhalde rahatsız olmuş sesten. Gel dedi bakalım etrafa ne sesidir. Ona gideceğiz. <laughs> Hello.
I'm not going to be able to sleep if I don't.
I can't hear anything inside, but I know.
Garden and there's something
Yeah.
So we walk round.
Komşumla gittik baktık. Onun yan tarafındaki evin bahçesi. Ses geliyor. Onun evi daha yakın ya. Gitti kapılarını çaldık. Çocuk çıktı dışarı baktı ama şeymiş, apartmanmış. O şeyin bahçenin anahtarı da onlarda yok ya da açmak istemedi. Çünkü pek sağlam ayakkabı değillermiş. Komşuma dedim ki keşke dedim en başta polise haber verseydik, polis gelirdi bakardı. Şimdi kalkıp polise haber versek anlayacaklar bizim yaptığımızı, bizim polisi aradığımızı. Bu sefer dedim başımız belaya girer. Dedim sen de yalnızsın ben de yalnızım. <laughs> Dedi anlıyorum. Bence de iyi fikir. <laughs> Dedim sen camını aç öyle yatmaya çalış. Camını açıyormuş öyle yatıyormuş sıcak diye. Dedim sen camını aç ama camını kapat öyle yat dedim en iyisi. Gittik baktık adamlar kapıyı açmaya çalıştı ama uğraşmadı. Onlara da ses gidiyor ama adamların umurunda değil. Nasıl öyle oturuyorlar o seste anlamıyorum. Bip bip bip. Bilmiyorum ilk başta kamerayı çekerken size geldi mi gelmedi mi? Dediğim gibi pek sağlam ayakkabı değillermiş. Komşum diyor belki diyor böyle eşya meşya çalıyorlar diyor. O eşyaları belki saklamışlardır. Oradan ses geliyor. Ama işte ben bilmediğim için dedim gel dedim fazla uğraşmayalım. Keşke en başta polise haber verseydik. Yani hiç kapıya gitmeseydik. Polis gelirdi bulurdu. Bir güzel sustururdu. Hiç olmazsa hırsızları da yakalamış olurdu. <laughs> Neyse videom çok uzun oldu galiba. Videomu da kapatayım. Şeyimi de sök çıkarmaya çalışıyorum. Üstüm pijama, altımda da hemen bunu giydim çıktım. <laughs> Neyse ben izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bugün böyle karışık kuruşuk bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Rabbim ne duanız, ne muradınız, ne sıkıntınız varsa versin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlar.